Ne zaman İsrail savaşını, mücadelesini, peygamberler kabristanını, peygamberler diyarını iddia ettiği zaman mehleme başlamayacak. Ne zaman o coğrafyanın peygamberlerin kabristanı, Beni İsrail peygamberlerin hukukunu korumayı bırakır, dinden çıkar, siyasi mücadeleye girişir, yok olmanın mukaddemesi başlayacak. Şimdi Allahu Alem Kudüs'teki hadise peygamberlerin koruma mücadelesi değil benim gördüğüm kadarıyla. Ustad nerede söylüyor? beş yüz yedi dün okudum. Şualarda onlara zillet ve meskenet damgası vurulmuş bir millettir. Kur'an'ın tabiriyle iki defa size fırsat verilecek diyor. İkincisinde azarsanız diyor, e, ordumuzdan, yanımızdan bir orduyu, musallah bir orduyu göndereceğim diyor, sizi yok edeceğim diyor. Ve ikincisinde peki ne zaman başlayacak İsrail'in yok oluşunun mukaddemesi ne zaman başlayacak? beş yüz yedi söz, şualarda diyor ki ne zaman İsrail kutsiyeti, dini, peygamberlerin vatanını, peygamberlerin e, kabristanını koruma ruhundan uzaklaşır, siyasi mücadele, Siyonistliğe başlar, arz mevudu namına hareket ederse, ki orada o anlaşılıyor. Yani din mücadelesinde dini bırakırsa, dünyayı esas aldığı anda yok olacak. Amerika'da ikidir, Amerika'nın da sureti değişecektir. Bugün Amerika sureti değilse, hakiki Hristiyan ruhanileri ele aldı mı İsrail'de zaten bir şey yok. Çünkü e, Hristiyanlar da elli dokuz mektubatta e, aynı biz nasıl ki e, sistemle mücadeleci, mücadeledeyiz Süfyaniyetle. Onlar da Hristiyanların hakiki ruhanileri Hristiyan kisvesi altında dinsiz, egoist, menfaatperest, uşkurluğuna tabi olan o e, din kisvesi, o Katoliklerle de mücadelededir. Biz nasıl mücadeleyiz? Hristiyanların hakiki ruhanileri İslam'la omuz omuza verecek ve İslam'a tabi olacak diyor. Mektubat elli dokuz. Ne diyorsam külliyattan söylüyorum. O Hristiyanların hakiki ruhanileri, e, ben onlarla biraz tanıştım. Yeri de söylüyorum size, Avrupa'da olanlar da var. Ben Basel'de kaldım, İsviçre'de, dershanede kaldım. Basel'de, saat şehri yani. O Yamaç'ta bir kiliseye gittim pazar günü ayına. Orada resmi ben e, olduğum için biraz e, onu işlettim. Pastor yani imamdım. E, onu işleterek beni ayna aldılar, kabul ettiler. Değer verdiler, çok hürmet ettiler. Ondan sonra ben şaşırdım, kilisede kadın yok. Allah Allah, kilisede kadın yok. Ayında kadın yok. Sordum, onlar ayrı diyor. Kilisenin öteki tarafına kilise, orada diyor ayin yaparlar. Yani sizin gibi diyor, kadınlar ayrı diyor. Şaşırdım. Görmek isterim ki hayır giremezsiniz diyor. Biz de giremeyiz. Girdiğiniz anda diyor ayin durur diyor. Yani erkek girmez. Ama diyor sen pastor olduğun için İslam dünyasına hitap edeceğinden dolayı E, sırf eğer izin verirlerse içeridekiler, senin girme anında dakika bakıp çıkacaksın. Hiç şey yapmadan hakikaten böyle mi diye. Onlar da hiç bir, aynına dua anındaydı. Evet girdim, çıktım. Onlara söylemişler pastör diye bu. Ve anlatacağım niçin anlattım. Bir, kadın erkek ayrı. İki, çok evlilikleri var. Zina yoktur, haramdır o Hristiyan mezhebinde. Zina haram. İçki ve domuz eti ve put, haç, e, kilisenin içinde resim heykel yok. O dedim, şaşırdım ve çok hoşuma gitti. E, yani demek ki işte hayır, Amerika'da menşeli, dünyanın her tarafına yayılıyoruz diyor. Yani putperestliğin olmadığını gördüm. Çok şükür. Niçin söyledim? Ustad diyor ki Hristiyanların hakiki ruhanileri Hristiyanlık içinde tasaffi edecek. İslamiyetle omuz omuza verecek. Kur'an'a, Kur'an metbu, tabi olunan makamında Kur'an'a tabi olacaklar. İslam'la omuz omuza verecekler ve o diyor ceyrana galebe edecek diyor. Ve bunların birleşmesiyle, bunlar Hristiyanların hakiki ruhanileriyle e, Asya Şurası ve A, A, Afrika, Arabistan Birliği'nin ceminden İttihad İslam olacak. Bu İttihad İslam'la Hristiyanların hakiki ruhanileri ittifak ettiği anda İsa Aleyhisselam nüzul edeceğini elli dokuzda söylüyor.
elli yedi.
elli yedi, elli, elli yedi değil mi? Mektubat elli yedideymiş. Ee, şey peki bunlar nasıl olacak Türkiye'de? iki yüz altmış dört Emirdağ birde ne kadar dahi az dahi olsa kadro şu olacak. Bir kısım ihlas, sadakat, tesanüt hakikatına değil, sırrına sahip bir kısım e, kişilerle Mehdi işi yapacak. Zaten bu işlerde böyledir. Hani bazen diyorlar işte ya adam tektir falan. Zaten bu tek olacak da. Zaten çok olsa emsal olacaktı onun gibi. Bu işler tektir. Bediüzzaman tektir. Tabii ki tek olacak. Bir tane de Bediüzzaman oldu mu Bediüzzaman olmaz işte ki. Bu işler tektir. Resulullah tekti. Tabii ki tek olacak. Kaç tane olacaktı ya?